To a place where I can be alone.
Merhaba arkadaşlar. Ve tekli dereceli maçta pike atladık. Yanımızda da iki kişi var. Şuradan bir silah bulalım. Direkt döneceğim adama. Plazma bulduk. Şurada bir M altmış da var. Adam hemen karşımıza çıktı. Şöyle kafasına oturtabilir miyiz derken çok güzel kafasına da vurduk. Şöyle bir kitimi basayım. Ondan sonra ekranımı de açarım. Umarım bir yelek falan verir en azından. Şöyle bakalım ikramiyemizde ne var. Çok iyi bir yelek dört, miğfer üç verdi. Bir de M P beş vermiş. Gerçi adamda varmış M P beş derken. Şu aşağıdaki evde de adam var. Çatışıyorlar muhtemelen. Biz hemen lootumuz hazır iken direkt dalalım onlara. Avantajlı durumdayız. Onların yelek falan bulduğunu zannetmiyorum. Rahat rahat alırız adamları. Şöyle bir girelim. Bakalım neredeler. Ellerden sıkıyordu herhalde. Eğer yanılmıyorsam. Şöyle bir tane şarjör iki de bulduk. En azından işimizi görür. Adam da kucağımıza atladı. E, M P beşimin eklentisi yok galiba. O yüzden e, vuramadım bir türlü. De ateş e, ateş oranı özelliği de yok M P beşimin. O yüzden tam vuramadım. Yukarıdan da biri bize sıkıyor. Aslında fark etmiştim onu az önce de. Dedim hızlı hızlı lootlayayım bizi fark etmeden. Ama adam da bizi görmüş. Şöyle kafanı çıkar bir bakayım. Çok iyi, onu da aldık. Hobbit'miş ismi de. Şunları da bir lootlayalım önce. Bakalım ne var, en azından bir M P kırk sıkar bir şey bulursak fena olmaz. Güzel M P kırkımızı da bulduk. E, M altmışla da güzel kafa atıyorum ama M altmışı pek beğenmiyorum ya. Bir Scar kadar iyi kullanamıyorum. Scar falan bulursak daha iyi olur. Yani pikte falan bir şey bulamadım. Adam falan denk gelmedi. Bir Masaki'yi gezdim. Bir Masaki'de de kimse yoktu. Şimdi Kulağa, kulağa doğru gideceğim. Belki orada adam buluruz. Şöyle bir gidelim bakalım. Clock'ta ne var ne yok. Aha, Clock'tan da sıkıyor birileri. Oo, Danger'da tam çatışmanın ortasına veriyor ya. Çok iyi. Şu botu aldık. Şu araba hem Danger'dan kaçalım hem de şu arabanın peşine gidelim. O araba da yukarıda durdu. Durma sesi geldi. Ama önce bir Danger'dan çıkmamız lazım. Yoksa kafamıza vurur eleniriz, belli olmaz. Başıma az gelmedi. Şöyle iyi bir şeye benzemiyor zaten. Rahat rahat sıkabilirim şimdi. Hatta gidip yakından vuracağım. Güzel, onu da kafadan aldık ama bizim acil L'ye girmemiz lazım. Yoksa Danger'a gideriz. Güzel, Danger geçti. Şimdi tekrar Claw'a döneceğim. Derken karşımıza adam çıktı. Şunu bir silah alacağım. Yavaş Güzel. Bu son ayarım da güzel kafaya gidiyor. Yakın mesafede çok iyi gidiyor da uzakta bazen sektiği oluyor. Bir ayar yapıyorum, bazen uzakta çok iyi gidiyor, bazen de yakında çok iyi gidiyor. Onun tam ortasını tutturamadım bir türlü de deniyorum işte ara ara. Ee, şöyle bir lootlayalım bunları. Güzel skarımızı da bulduk. Susturucumuzu da bulduk. En azından bunlar işimizi görür şimdilik. Ve diğer cesetleri de lootlayalım. Ha, bunda bir şey yokmuş. Gariban hiçbir şey bulamamış. Şöyle bir U A V'ye de girelim. O iki kişi de varmış. Biri ya-, yanılmıyorsam teleferikle mi gidiyor? Kimse de gözükmüyor ama. Şöyle bir dürbünle de bakayım diyeceğim. Ama görünürde bir şey yok. Boş yere bakmaya gerek yok. Şöyle kule tarafında da biri var. En azından ona dönelim. Pek vuramadık ama. Şöyle bir kuledekini basabiliriz. Ya, arabayla gideyim, buzum falan yok. Şimdi buz gidersem direkt alır beni. Şey gidip bomba falan sallarım zaten kulenin tepesine. Şu saniyelik bomba özelliği de çok iyi. Adamın hiçbir şekilde kurtulma şansı olmuyor. Yalnız saniyesini çok iyi tutturmak lazım. Yani bir buçuk saniyenin altına falan düşerse bizim elimizde patlar, biz de gideriz yani. Gerçi yeleğim dört ama belli olmuyor yani. İlk, e, saniyelik bomba geldiğinde tam kullanmasını bilmiyordum. Yani bir saniye falan düştü. Elimde patladı, ölmüştüm. Başıma gelmedi değil. Yüzden dikkat etmek gerekiyor. Şöyle geldim. Poçinok taraflarında da kimse yoktu. Pike doğru çıkalım. Şöyle tüm haritayı gezdik resmen. Sadece yedi kill alabildik. Yani adam kalmıyor. Çok hızlı adamlar eksiliyor. Şöyle bir gezelim biz. Bakalım kimse var mı? Karşıda bir kişi var. Ya ne kafasına gidiyor ne vücuda gidiyor. Hepsi tavaya denk geldi. Bu kadar da olmaz. Bir de tavaya denk geldi mi bir türlü kafaya da kalkmıyor. Şunu gidip bir yakından alacağım. Yoksa başka türlü olmayacak. Tavası bela oldu başımıza. Hadi çıkar bakayım kafanı. E gösterse uçuracağım da. Göstermiyor ki. Şöyle bir tane bomba sallayayım. Yemedi. Ya karşıdan biri kill aldı, acaba bizim killimizi mi aldı yoksa başka birini mi aldı bilemedim. Gerçi biz fazla sıkamadık ama en azından çatışıyorduk. Şu karşıda da biri var, en azından onu alalım. Güzel, onu da kafadan aldık. Şimdi bir lootlayalım önce. Aynen bu az önceki adam, çünkü loot'u falan hiçbir şey alınmamış. Galiba bunu çaldı bizden o Vincenzo. Yalnız aşağıda buz vardı. Diğer buzu alamadım. Şöyle bir buz atıp onu alalım en azından. Belki başka bir şey de vardır. Sadece bir tane buz varmış. En azından işimizi görür ama şimdilik. Şöyle bir gidelim. Üstten şuralara bakayım. Şu az önce bizim kilimizi çalanı alabilirsek onu alırız.
Şöyle bakalım ne var ne yok. Görünürde kimse yok. En azından şu loot'a bir bakalım hızlı hızlı. Bir tane de buz varmış, onu alalım. Arkamda da gördüm bir tane. Az önce üstünden geçtim ama. Ha, adamın kafasını gördüm. Aşağıdan bizi kesiyor. Uyanığa bak sen. Bir türlü tutturamadık. La buz da atamadık. Neyse gidip bari uzanalım, buz atamadık. Şöyle bir kit kit dönüp tekrar adamı dönerim. Bir canımızı fullleyelim önce. Bu arada arkadaşlar e, üç bin aboneye yirmi kişi kaldık. Takip edip abone olmayı unutmayın. üç bin aboneden sonra Free Fire e, içerik üreticilerine haftalık en az beş yüz elmas ve oda kartı veriyor. Abone olursanız çok sevinirim. En azından hmm, haftalık elmas alırsak e, bu elmasları kendim kullanmam hepsini. Şu adamı öldürelim bir önce. Az bir canı kaldı zaten. E İşte dediğim gibi Free Fire iç-, içerik üreticilerine haftalık en az beş yüz elmas veriyor. Bir de oda kartı falan veriyor. E ben e, kullanmam muhtemelen hepsini. Yani size ödüllü oda falan açarım. Hediye falan atarım o elmaslarla. İşte karşıda da birini gördüm. O yüzden abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Bundan sonra sürekli aktif olurum. Yani haftada iki üç video atarım bundan sonra. Yazın çalıştığım için pek fazla fırsat bulamadım ama ya bundan sonra haftalık iki ve üç video atarım. Yani elimden geldiği kadar aktif olmaya çalışacağım bundan sonra. Şu adam galiba vincenzo, çünkü az önce orada kilimizi çalmıştı. Onu lootlamaya gelmiş uyanık. Şunu bir alalım. Şuna bir bomba falan sallayayım. Saniyelik bomba özelliği de çok iyi ya. Rahat rahat adamları alıyoruz. Ben adama yanlışlıkla tava salladım silah sıkacağımı. O da tava sallıyor herhalde, arkadaş arkadaşlık teklif ettiğimi sanıyor ama çatışalım şununla. İşte bombadan yemedim. yedi seksen yemiş, güzel. Bir tane daha atayım. Hadi bakalım. Güzel. Bir elli altmış daha değdi ama. İşte hata ettim. Çatışma esnasında rakip basıyorsa aslında bomba kullanmamak lazım ama işte ben hata ettim. Ona rağmen aldık ama yine daha dikkatli olmak lazım. Yani çok dip dibeyken saniyelik bomba falan kullanmamak lazım. Çünkü elinizde bomba var, süresi geçiyor, o anda buz da atamıyorsunuz. Az kalsın gidiyorduk hatadan ama iyi yırttık yine. Şöyle bir U A V'ye de girelim. Şöyle bir sıktı aşağıdan da. İki kişi varmış. Bir aşağıda bir yukarıda. Önce yukarıdakini al alalım. Ondan sonra aşağıdakine de gideriz. Şöyle bir sıkalım.
Yani iki tane kafadan sonra son kurşunun vücuda gitmesi kötü oldu ya. Şöyle son dört kişi kaldık. Bir kişi kaldı. Şu aşağıdakini bir türlü tutturamadık. Sonda çok iyi otur. Ve son bir, bir kişi. Ayak sesi arkamdan geliyor sanki. Aynen. Çok güzel. on üç kille bitirdik. Güzel. İlk videomuz için fena değil şimdilik. Dediğim gibi arkadaşlar takip edip beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.